8A sınıfının bir kenar uzunluğu 6 metre olan kare şeklindeki duvarı dikdörtgen şeklindeki özdeş bayraklar ile kaplanacaktır. Bu kaplama işlemi yapılırken duvarda boşluk kalmaması ve hiçbir bayrağın kesilmemesi ve bayrakların üst üste gelmemesi istenmektedir. Buna göre bu kaplama işlemi yapılırken aşağıdaki bayraklardan hangisi kullanılabilir? İlk önce şuna bakacağız. 6 metre kaç santimdir? 600 santimdir. Yani bayrağın iki tarafında 600'ün katı bir sayı olması gerekiyor. Aynı zamanda bir böleni olması gerekiyor. 618'e bölünür mü? Bölünmez. Nereden anlıyoruz? 9 çarpı 2'dir. 609'a bölünmediği için otomatik iptal. Yani burada şunu da yapabiliriz. 18 ve 12'nin ortak katı yani ekoku ne olacak? 36'dır. 36'yı çarparsak 600 gelir mi? Gelmez. Daha sonra bakıyoruz. 630'a bölünür mü? Evet bölünür. 20'ye bölünür mü? Evet bölünür. O yüzden cevap direkt Bursa'dır. Bir yağ fabrikasında Temmuz ayında 4240 litre zeytinyağı ve 4260 litre ayçiçek yağı üretilmiştir. Bu fabrikada Temmuz ayında üretilen yağların tamamı içerisinde litre cinsinden tam sayı olacak şekilde eşit miktarda yağ alan şişelere doldurularak satılmıştır. Buna göre bu fabrikanın sattığı bir yağ şişesinin içerisinde bulunan yağ miktarı kaç farklı değer alabilir? Ne yapacağız? EBOB'unu alacağız. 4240 ile 4260'ın EBOB'unu alacağız. Bunları önce bir 10'a bir bölelim. 10'a böldüğümüz zaman 426, 10'a böldüğümüz zaman 424. Kaça bölünür? 2'ye bölünür. 2'ye böldük. Kaç gelecek burası? 212. 426'yı 2'ye bölersek 213 gelecek. Aralarında asaldır. Daha fazla bölünmez. Çünkü ardışık sayılar aralarında asal oluyordu. Bunların EBOB'u kaçtır? 20. Yani bu sayılar en fazla 20'ye bölünür. Peki kaç farklı değer alacağını bulmak için nasıl yapacağız? 20'nin çarpanlarına bakacağız. 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 4 çarpı 5. Baktığımız zaman kaç farklı değer alıyor? 6 farklı değer alıyor. O yüzden cevap Adana'dır. Aşağıdaki kutuların içerisinde sırasıyla kırmızı, mavi, sarı ve siyah bilyeler bulunmaktadır. Bu kutular içinde bulunan bilye sayısına göre küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Kırmızı ve sarı bilyelerin bulunduğu kutulardaki bilye sayılarını kutunun üzerinde verilmiş. Mavi ve siyah bilyelerin bulunduğu kutuların altında ise içindeki bilye sayısının asal çarpanları verilmiştir. Buna göre kutularda bulunan mavi ve siyah bilyelerin toplam sayısı yani toplamı en az kaçtır? Şimdi asal çarpanları 2 ve 3 yani 2 çarpı 3 şeklinde yazacağız. 2'nin ve 3'ün kuvvetlerini almamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Buraya üstüne 2 dersek 9 çarpı 2'den burası en az bir 18 olacak. En azı sormuştu bize. 3 çarpı 5'tir. Üzerlerine sayılar yazacağız. Ne yazabiliriz? Buraya 2 yazarsak, çünkü 9 çarpı 5 45 aşmıyor. 2 yazarsak burası 25 çarpı 3'ten 75 oldu. 75 ile 18'i toplarsak cevap 93 oluyor.
Yukarıda verilen hedef tahtası 8 eş bölgeye ayrılmıştır. Her bir bölgede bir doğal sayı yazmaktadır. Atış yapan oyuncu vurduğu bölgelerdeki doğal sayıların toplamı kadar puan almaktadır. Bu hedef tahtasına isabetli 2 atış yapan Hatice'nin aldığı puanlar aralarında asaldır. Buna göre Hatice'nin aldığı toplam puan en fazla kaç olabilir? Şimdi aralarında asallığa bakacağız ama birçok aralarında asallığa bakacağız. O yüzden hepsini asal çarpanlarına ayıralım. 5, 13. 13 çarpı 4 52'dir. Yani 2 13'tür asal çarpanları. Diğerinin 3 7, 3 13, 2 5 ve 7'dir. 10 çarpı 7'dir yani. Burası 3 5, burası 3 10, 13 7, burası da 7. Şimdi baktığımız zaman hepsinde 13 ve 7 neredeyse var gibi. Yani 91 hangisiyle aralarında asal değil? Bakalım. Sadece 15 ile bir aralarında asal değil. Diğerlerinde bakıyoruz. Aralarında asal. Şimdi yani 91 ile 65'in toplamı olamaz. Yani burası 156. 91 artı 65 olamaz. Çünkü aralarında asal değildir. Daha sonra bakalım 161. 91 ile 70'i toplarsak ama bu da aralarında asal değil. 135'e bakalım. 70 ile 65'i toplarsak 135 yapar. Bu da aralarında asal değil. O yüzden cevap Denizli olacak. Ama hangisi olduğuna da bir bakalım. 49 ile 65'i toplarsak 109 olur. Olmaz. Bakalım başka hangi sayıyı seçebiliriz? Seçeceğimiz sayılardan hangisi olabilir? 49 ile 65 olur. 49 artı 65 aralarında asaldır. Bu da ne gelecek? 114. Yani cevabı bu şekilde Denizli bulacağız. Aşağıdaki deney tüplerinde iki farklı bakteri kültürü bulunmaktadır. Bu deney tüplerinin altlarında tüplerin içindeki bakteri sayıları verilmiştir. İki deney tüpündeki bakteri sayıları birbirine eşit olduğuna göre x artı y işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bakalım ikisinin eşit olabilmesi için ne olması lazım? 2'nin kuvvetleri ve 5'in kuvvetleri hiçbir zaman eşit olmaz. Ne zaman eşit olur? Üssü 0 olursa yani 2 üssü 0 ile 5 üssü 0 eşittir. Yani 1'dir. İkisinde de birer milyon ne olacak? Bakteri olacak. O zaman 2x artı 6 eşittir 0'dan karşı tarafa atarız. 2x eşittir eksi 6, x eşittir eksi 3. Bunu bulduk. Daha sonra diğerine bakalım. Y eksi 4 eşittir 0'dan y eşittir 4. Bizden bu ikisinin toplamı isteniyor. Yani eksi 3 ile 4'ü topla diyor. Toplarsak ne olacak? Bir cevap Adana olacak. Ayşe Hanım'ın evinde bulunan bir musluk her dakika 8 damla su akıtmaktadır. Bu musluktan akan bir damla su 284 mililitredir. Ayşe Hanım musluk bozulduktan 4 gün sonra musluğu tamir ettirdiğine göre bu 4 gün içerisinde mililitre cinsinden boşa akan su miktarı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bakalım. Her bir dakikada 8 damla su ve bir damla su da 284 mililitreydi. Bir dakikada kaç mililitre su akıtacak onu bulacağız.
8 ile neyi çarpacağız? 2 üssü eksi 4'ü. Bu 1 dakikada akan su miktarı. Bunu 1 saate çevireceğiz. 60 ile çarptık. Daha sonra bunu güne çevireceğiz. 24 ile çarptık. Saati güne çevirmek için 24 ile çarpıyoruz. Daha sonra bunu da 4 ile çarparsak 4 gün olacak. Şimdi bunu bir düzenlememiz gerekiyor. 8, 2 üssü 3, 2 üssü eksi 4, 60 nedir? 4 çarpı 15'tir. Yani 2 üssü 2 çarpı 15'tir. 24, 8 çarpı 3'tür. Yani 3 çarpı 2 üssü 3, 4 de 2 üssü 2'dir. Şimdi 15 çarpı 3 45. 45'i bulduk. Daha sonra 2 üssü 3, 2 üssü 2, 2 üssü 5. Burası da 2 üssü 5'tir. 2 üssü 10. 2 üssü eksi 4 de vardı. Bunu da çarptık. 2 üssü 6 geldi. Cevap buradan Ceyhan gelecek. Yukarıda kalınlığı ihmal edilmiş ön yüzü mor, arka yüzü mavi 20 cm uzunluğunda bir şerit verilmiştir. Bu şeridin bir ucunda 3 kök 2 santimetrelik, diğer ucunda 2 kök 2 santimetrelik kısmı kendi üzerine katlanıyor. Katlama işlemi bittikten sonra şeridin görüntüsü yukarıdaki gibi olmaktadır. Buna göre şeridin en son halinde görünen mor kısmın santimetre cinsinden uzunluğu hangi iki tam sayı arasındadır? Şimdi katlama sorularında ister geri açarız, istiyorsak iki katı kadar yer kaplayacak. Yani şunu tekrar ben böyle geri açtığım zaman, eski haline getirdiğim zaman bunun uzunluğu 20 olacak. Yani burası 2 kök 2 ise burası da 2 kök 2, burası 3 kök 2 ise burası da 3 kök 2. Toplam uzunluk ne oldu? 3, 3, 6, 4 de böyle 10 kök 2. Yani ne yapacağız? 20'den 10 kök 2'yi çıkaracağız. 10 kök 2 nedir? Kök 200'dür. Yani kaçla kaç arasındadır? 196 14'tür. Yani 14 ile 15 arasında. Yani ne yapacağız? 20'den bir 14 çıkaracağız. 20'den bir de 15 çıkaracağız. Hangi iki arada olduğunu bulacağız. 20'den 14 çıkarsa ne olur? 6. 15 çıkarsa 5. O zaman 5 ile 6 arasında cevap Bursa olacak. Aşağıda iki farklı bina görseli verilmiştir. Birinci binanın iki kat arası mesafesi karekök 6 metre iken ikinci binanın iki kat arası mesafesi karekök 10 metredir. Bir nakliye şirketine ait eşya asansörü birinci binanın en fazla 8. katına eşya taşıyabilmektedir. Buna göre aynı asansör ikinci binanın en fazla kaçıncı katına eşya taşıyabilir? Şimdi karekök 6'yı da en fazla 8. katına taşıyorsa burası 8 karekök 6 geldi. Şimdi 8 karekök 6, diğeri de kök 10'lu bir şey. 8 karekök 6'yı bulalım. 64 ile 6'yı çarpacağız. Kökün içerisine atıyoruz bunu. Şu değeri bulacağız. Ne gelecek? 360 24 daha karekök 384. Karekök 384 olacakmış. Yani Buraya da x diyelim. X tane bina katı olsun. Hangi kata çıkacağını bulacağız. Şimdi 10 ile neyi çarparsak 384'ü aşmaz. Yani 384'e yakın bir sayı gelir. 4 zaten 160, 5, 25, 25 çarpı 10'dan 250, 6 dersek buraya 360 gelir. Yani burası da ne olacak? 7 dersek 49 çarpı 10'dan 490 gelecek. Cevap 6'dır. Yani x yerine 6 yazarsak 6 karekök 10 içeri atarsak karekök 360 oluyor. 7 sağlamıyordu zaten. Cevap buradan Ceyhan geliyor. Aşağıdaki tabloda bir ilacın içinde bulunan bazı maddelerin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Bu ilaçtaki K, L, M ve N maddelerinden hangisi diğerlerinden daha fazladır? Şimdi bunları bir düzenleyelim. Sayıları bir büyütelim. Bakalım hepsinde aynı mı? Tamam. Şöyle yaptım. Virgülleri kaydırdım. Sayı büyüdü, üst küçülecek. 7 çarpı 10 üssü eksi 6. 81 çarpı 10 üssü eksi 6 idi zaten bu da. Buradan 5 tane kaydırırsam burası da 92 çarpı 10 üssü eksi 6. Son olarak bunu eksi 6 yapabilmem için 730 çarpı bir tane 0 vardı. Koyacağız buraya 73,0'da sayı büyüteceğiz. Üst küçülecek. 730 çarpı 10 üssü eksi 6. Hangisinden en fazla dediği için, daha fazla dediği için N maddesi, yani cevap Denizli geliyor. Aşağıda verilen özdeş yayların uçlarına farklı kütlelerde cisimler asılmıştır. Yayların asılı olduğu tavanın tavana olan uzaklığı 2 üssü 9 cm'dir. Bu cisimlerin bağlı oldukları yaylarla birlikte uzunlukları görselde verilmiştir. Buna göre bu üç cismin zemine olan santimetre cinsinden uzaklıkları toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Burada tek tek A'yı, B'yi, C'yi bulmaktansa hepsini toplarız. Yani şunu yaparız. 3 çarpı 2 üssü 9. Her birinin uzunlukları toplamı 3 çarpı 2 üssü 9 olacak. Daha sonra tavana olan uzaklıkların toplamını çıkartırız. Şimdi 2 üssü 7 parantezini alırsak 2 üssü 8'i bulmak için 2. Diğerinde 3 çarpı 2 üssü 7 idi. 3'ü yazdık. Diğerinde de 1 çarpı 2 üssü 7 olduğu için buraya da 1. Yani burası 6 çarpı 2 üssü 7 yaptı. Bu da 3 çarpı 2'dir. Yani bu da ne gelecek? 2 burada çarparsak 3 çarpı 2 üssü 8 geldi. Ne yapacağız? 3 çarpı 2 üssü 9'dan 3 çarpı 2 üssü 8'i çıkaracağız. 2 üssü 8 parantezini alırsak veya 3 çarpı 2 üssü 8 ortak çarpandır. Ortak çarpan parantezini alırsak burada 2, diğerinde ise 1 olacak. Yani 1 çarpı 3 çarpı 2 üssü 8 oldu. Bir çarpma işlemi etkisiz eleman olduğu için cevap buradan Ceyhan geliyor. Aşağıda verilen asansörün taşıma kapasitesi 320 kilogramdır. Bu asansör ile eşit kütleli kolileri taşıyacak olan Yücel'in ve taşıdığı kolilerden bir tanesinin kütlelerinin onun tam sayı kuvvetine göre çözümlenmiş hali görselde verilmiştir. Buna göre bu asansörde Yücel ile birlikte en fazla kaç koli aynı anda taşınabilir? Şimdi Yücel'in ağırlığına bakalım. 83,5.
320'den 83,5'i çıkartırsak, çıkardığımızda 5, 9'dan 3 çıktı 6, 11'den 3 çıktı, yani pardon 11'den 8 çıktı 3, 236,5. 236,5'i neye böleceğiz? Kolilere böleceğiz. Kolinin ağırlığı ise 54,8'dir. 236,5'i 54,8'e böleceğiz. Şimdi 6 defa yoktur. 6 defa olsa zaten 5 bunu 548 olarak düşünüyoruz. 500 desek 3000 olacak. Olmaz. 5 defa desek olmaz. 4 defa olur. 4 ile çarpalım. 4 kere 8 32. Elde var 3. 4 kere 4 16. 3 de elde vardı 19. 1 elde var. 5 kere 4 20. 1 de elde vardı 21. Çıkardığımız zaman ne gelecek? 3. 16'dan 9 çıktı. 7. 2'den 1 çıktı 1. 173 oluyor. Şimdi daha da bölünmüyor zaten. O yüzden cevap buradan Bursa geliyor. Lionel Messi 2013 yılında 32 lig maçına çıkmış ve maç başına ortalama 8 kilometre koşmuştur. Buna göre Lionel Messi'nin 2013 yılındaki lig maçlarında koştuğu mesafenin milimetre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? 32 maça çıkmış, maç başına 8 kilometre koşması var. 32 ile 8'i çarptık, 256 kilometre. 256 kilometre koşmuş. Bunu milimetre cinsinden istiyor bizden. Ne yapacağız? 256 çarpı 1 kilometre 10 üssü 6 milimetredir. 10 üssü 6 ile çarpacağız. 2 virgül kaydırdık. 2,56 çarpı sayı küçüldü, üst büyüyecek. 10 üssü 8 cevap buradan Adana olacak. Messi mi Ronaldo mu yorumlara bekliyorum. Bunu da geçelim diğer soruya. Aşağıda içerisinde küp şeklinde şekerler bulunan kutu verilmiştir. Bir tane küp şekerin ve bir kutunun ayrıtı uzunlukları görselde verilmiştir. Melis bu şeker kutularından 8 adet almıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Melis'in aldığı şeker kutularındaki toplam küp şeker sayısına eşittir? Bir kutunun içerisinde kaç tane küp şeker olduğunu bulmak için kutunun hacmini şekerin hacmine bölmemiz gerekiyor. Burası 2 üssü 9, üssün üssü kuralı uyguluyoruz. Bu taraf 2 üssü 8, çarparsak hacmini bulalım kutunun. 2 üssü 8, 2 üssü 7. Bu bir kutunun hacmi. Hatta 8 kutu aldığı için 8 ile çarpalım. Yani 2 üssü 3 ile çarpalım. Bunu da kübün hacmine böleceğim. Kübün hacmi nedir? Bir kenarına bakalım önce. Bir kenarı 16, yani 2 üssü 4. 2 üssü 4 çarpı 2 üssü 4 çarpı 2 üssü 4 olacak. Şimdi bunları işleme soktuğumuz zaman 10, 17 daha 2 üssü 27. Burası da 2 üssü 12. Çıkartırsak 2 üssü 15 gelecek. Yani böldüğümüzü üstleri çıkartıyorduk. Cevap buradan Denizli geliyor. Aşağıda 8 eş bölmeden oluşan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu kartonun her bölümünde bir adet köklü ifade yazılmaktadır.
Mehmet bu kartonu görselde gösterildiği gibi ortadan ikiye katlıyor. Katlama sonucu üst üste gelen kareköklü ifadeleri birbiriyle çarpıyor. Çarpım sonucu bir doğal sayı eşit olan iki sayının bulunduğu bölümleri turuncuya boyuyor. Buna göre bu kartonun boyama işlemi bittikten sonraki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yazalım. 2 kök 3, 4 kök 2, 8, 4 kök 3, daha sonra 2 kök 10, 5 kök 5, 16 çarpı 5'tir. 4 kök 5, bu da 5 kök 2. Şimdi şuradan katlandığı için simetri almamız gerekiyor. Şu ikisi olacak. Daha sonra bakıyoruz. Bir de şu ikisi olacak. Hangisi oluyor? Cevap Bursa geliyor. Yukarıda bir ev ve bu evin yanındaki kare şeklindeki bir bahçe görseli verilmiştir. Bu bahçenin tam ortasında bir su fıskiyesi bulunmaktadır. Fıskiye bulunduğu noktada en fazla kök 27 metre kadar sulama yapabilmektedir. Bahçenin alanı 300 metrekare olduğuna göre evin duvarının sulanmış bölgeye olan en kısa uzaklığı kaç metredir? Şimdi bakalım, en fazla karekök 27 metre kadar sulama yapabilmektedir. Yani şurasının karekök 27, yani 3 kök 3 olması gerekiyor. Bahçenin alanı 300'müş. Yani bir kenarı ne olacak? Karekök 300, yani o da nedir? 10 kök 3'tür. O zaman burası 3 kök 3 ise tam ortası olduğu için burası 5 kök 3 olacak. 5 kök 3 de burası. O zaman buraya ne kadar kalacak? 5 kök 3'ten 3 kök 3 çıkarsa cevap 2 kök 3. O da nedir? Denizli, yani karekök 12 oluyor. Bir yarışmada 4x4'lük bir zemin bulunmaktadır. Zeminin her bir bölümünde ise bir üslü ifade yazılıdır. Bu oyunda amaç birden küçük ifadelerin bulunduğu tüm bölümlere basarak bitişe ulaşmaktır. Hasan bu oyunu doğru bölümlere basarak tamamlamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Hasan'ın bastığı tüm bölümler boyalı olarak verilmiştir? Ne diyordu bize? Birden küçük. Şimdi parantezin dışı çift olduğunda eksi artıya döner. Yani buraya basmayacak. Varsa hemen eleyelim. Bir tanesini eledik. Eksi 3 üssü 7 negatif bir sayı birden küçüktür. Buranın olması gerekiyor. B de elendi. Yani burayı maviye boyayacağız. Üstün üstüne üstler çarpılırdı. 5 üssü 3 olacak. Bunun boyanmaması gerekiyor. Evet, bunda da boyanmamış. Bakalım şuna bakalım hatta. Boyalı mı olması gerekiyor. Boyalı olmaması gerekiyor. Burası ne olacak? 15 üssü eksi 4. Yani 1 bölü şeklinde yazıldığı için birden küçük olacak. O yüzden cevap Adana geliyor.
Alanı 500 cm kare olan kare şeklindeki bir tahta parçası görseldeki gibi 5 eş dikdörtgene ayrılıyor. Oluşan tahta çubuklardan 4 tanesi kenarları birbirine değecek şekilde birleştirilerek yukarıdaki bir çerçeve oluşturulmuştur. Oluşturulan bu çerçevenin içine tam sığacak şekilde bir resim yerleştirilmiştir. Buna göre çerçevenin içine yerleştirilen resmin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi alanı 500 ise karenin bir kenarı kök 500 yani 100 çarpı 5'ten 10 kök 5'tir. 10 kök 5'i bulduk. Daha sonra bunu 5 eş parçaya bölüyor. O zaman bunların her biri 2 kök 5 olacak. Yani ne yapıyoruz? 10 kök 5'i kaça bölüyoruz? 5'e bölüyoruz. 5'e bölersek de 2 kök 5. Şimdi burası 10 kök 5'ti zaten. Uzun kenarı şu kısım. Şimdi kısa kenar ise baktığımızda 10 kök 5'ten şu iki parça çıkacak. Yani bunun tamamı 10 kök 5. 2 tane 2 kök 5 çıkarsa yani 4 kök 5 çıkacak. 10 kök 5'ten 4 kök 5 çıkarsa şu kısmı 6 kök 5 bulacağız. Bizden alan istendiği için 10 kök 5 ile 6 kök 5 çarpılırsa 10 çarpı 6 60. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı karekök 25 yazmıyoruz. Direkt 5 yazacağız. 60 çarpı 5'ten cevap 300 oluyor. Braille alfabesi 1821 yılında Louis Braille tarafından geliştirilmiş görme engelli insanların okuyup yazması için kullanılan bir alfabe yöntemidir. İki kolon taşıyan dikdörtgen düzen üzerine dizilmiş 6 kabartılmış noktadan oluşur. Aşağıda Braille alfabesinden rakamları ifade eden görseller verilmiştir. Pelin bu alfabeyi kullanarak iki adet aralarına yazmış. Aralarında asal sayı oluşturulmuştur. Aynı zamanda Pelin oluşturduğu birinci sayıdaki boyalı nokta sayısı ile ikinci sayıdaki boyalı nokta sayısı aralarında asaldır. Buna göre Pelin'in oluşturduğu sayı çifti aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi sayıları bulması biraz zor diyor. Nokta sayısından bakalım. Burada 3 nokta var. Burada 6 nokta var. Aralarında asal değil. Bunda 4. 4'e 5 var. Aralarında asal olur. Buraya bakıyoruz. 6, 5. Aralarında asal. Buna bakalım. 5'e 5. Toplam nokta sayılarına bakıyoruz. Birinci ve ikincide. Bu da olmuyor. Şimdi bu sayıları bulalım. 2. Diğerine bakalım hemen hangisi olacakmış burada. Çapraz 25. Diğerine bakalım. Burası kaç? Bakıyoruz. 8. Diğerine bakıyoruz. Diğeri zaten 85. İkisi aynı. Bu da olmaz. Cevap Ceyhan'dır ama bu sayıyı da bir bulalım gene de. 2. Diğerine bakıyoruz. 27. Sadece 3'e bölünüyor. Asal çarpanı 3'tür. Diğerine bakalım. Hangisi olacak? 50. Burası da ne olacak? 50 oldu. 27 ve 50'nin ortak bir asal çarpanı olmadığı için cevap Ceyhan geliyor.
Ahmet Bey'in alanı 240 metrekare olan dikdörtgen şeklindeki arsasının bir uzun kenarı 15 kök 2 metredir. Ahmet Bey bu arsasına iki kenarı arsanın kenarlarına değecek ve tabanı kare olacak şekilde bir ev yaptırmak istiyor. Ahmet Bey yaptıracağı evin tabanının bir kenar uzunluğunun metre cinsinden bir tam sayı eşit olmasını istiyor. Buna göre bu evin tabanı en fazla kaç metrekare olabilir? Şimdi kısa kenarını bulmamız lazım. Ne yapacağız? 240'ı 15 kök 2'ye böleceğiz veya şunu yapacağız. 15 kök 2 ile kök 2'yi çarparsam kök 2 çarpı kök 2, bir de 15 vardı 30. 30'da neyi çarparsam 240 olur? 8. O zaman buraya da ne yazmamız lazım? Çarpı 8 240 yapacak. Yani burası ne geldi? 8 kök 2. Şimdi bizden tam sayı olmasını istediği için en fazla bunu içeri atacağım. Yani şuranın uzunluğunu bulacağım. Ne gelecek? 8'i içeri atarsak 64, 64 çarpı 2'den karekök 128. Karekök 128'den küçük. En fazla kaç yazabiliriz? Karekök 121. Yani 11 yazarız. 11 çarpı 11'den cevap 121 oluyor. Yukarıdaki görselde aralarında kök 5000 kilometre olan iki araç görseli verilmişti. Bu araçlar aynı anda birbirlerine doğru harekete başlamışlardır. Harekete başlayan araçlardan birinin hızı kök 2 kilometre bölü dakika, diğerinin hızı ise kök 8 kilometre bölü dakikadır. Bu araçlar hiç durmadan 15 dakika hareket ettikten sonra aynı anda mola vermişlerdir. Buna göre iki araç mola verdikleri anda aralarındaki kilometre cinsinden mesafe aşağıdakilerin hangisine eşittir? Birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Bakıyoruz. Bir tanesi kök 2'ymiş, diğeri kök 8. Yani bu kök 2 ile hareket etsin bu tarafa doğru. Diğeri ise 2 kök 2 ile, yani kök 8 ile bu tarafa doğru hareket ediyor. Dakikada ama bu. Toplarsak 1 dakikada 3 kök 2 kilometre aralarında mesafe azalacak. 15 dakika sonra 15 ile çarparsak 15 çarpı 3 kök 2'den 45 kök 2 kilometre mesafe azalacak. Peki kök 5000 kilometre nedir? 2500 çarpı 2'dir. 2500 çarpı 2. Yani hepsinde 2 olduğu için bunda da 2 olacak zaten. Ne olacak? Bu da nedir? 50 kök 2'dir. Ne yapacağız? 50 kök 2'den 45 kök 2'yi çıkartırsak cevap 5 kök 2 olacak. O da nedir? Karekök 50'dir.